Servisi bırakın çıkın dışarı.
Tabii Ferhat.
Ne oluyor Ferhat?
Kim Cüneyt'le görüşüyor? Kes demek yemeği! Hepinizin aklını alırım ha!
O nasıl söz? Kim görüşürmüş o sahtekarla?
Bu nereden çıktı şimdi Ferhat?
Bu evde biri Cüneyt'le görüşüyormuş. Ona yardım ediyormuş. Kim o?
Ne demek yardım etmek?
Kim o? İyi. Ben zaten onu her türlü bulacağım. Siz şimdi söylemiyorsunuz yani bana kimin görüştüğünü, öyle mi? Söylemeyin, sıkıntı yok. Ama ben onu bulacağım. Bulunca da ne yapacağımı siz çok iyi biliyorsunuz, hepiniz. Kimin ona yardım ettiğini de bulacağım.
Ha, nereden çıktı bu şimdi? Sen evlendin. Eve girip çıkanın haddi hesabı yok. Yok Ebru'ymuş, yok Aslı'nın yeğeniymiş. Sen kendin onu bul, getir. Biz de suratına tükürelim hep birlikte. O Cüneyt'in.
Kızmana gerek yok abla. Ferhat bir soru sordu. Bu sorunun cevabını biliyorsanız söylersiniz. Bilmiyorsanız susarsınız.
İyi, susalım o zaman.
Susuyor musunuz hala? Hepiniz mi susuyorsunuz? Benden günah gitti. Yapanı bulursam fena olacak.
Bu konu Aslı'ya gitmeyecek. Aslı'nın canını sıkanın, üzeni ben fena sıkarım. Hepinizi uyandırayım.
Bu konu kapandı mı şimdi?
Kapanmadı. Ne oldu? Niye ayaktasın sen?
Çok sıkıldım yat yat. Acıktım da biraz.
Gel, gel bir şeyler ye bakayım.
Afiyet olsun herkese. Bir sorun mu var?
Ya. Dışarıda yemek yemiş galiba bunlar. İştahları kaçtı. Sen ye yemeğini. Doyur karnına bakayım sen. Bir sıkıntı yok.